Uğur Böceği Cici'nin maceraları. Uğur Böceği Cici artık sebzeleri çok seviyor. Uğur Böceği Cici evde masal okuyordu. Masallar o kadar heyecanlıydı ki kapının çaldığını bile duymamıştı. Annesi kapıyı açtı. İçeri yaşlı İpek böceği Bayan İpeki teyze girdi. Bayan İpeki'nin elinde bir tepsi börek vardı. Cici tepsiyi görünce sevinçten gerçek anlamda uçtu. Doğrusu karnı da çok acıkmıştı. Annesi İpeki teyzeye teşekkür etti. Çay hazırdı. Hemen börekten servis yaptı. Cici masada iştahla böreği bekliyordu. Ama o da ne? Börek ıspanaklıydı. Cici şaşırdı, gözlerini açtı,
Ben ıspanak yemem.
dedi. Annesi bir tadına bakmasını, İpeki teyzenin ıspanaklı böreğinin çok güzel olduğunu söyledi. Cici
Aç kalmayı tercih ederim.
dedi. İpeki teyze de bu söze doğrusu üzülmüştü. Cici masanın başına tekrar oturdu. Fakat ders yapamıyordu. Çünkü karnı acayip bir şekilde zil çalıyordu.
Hayat 7 yaşındaki bir uğur böceği için çok sıkıcıydı.
En iyisi uyumak diye düşündü. Yatağına yattı, uyku tutmamıştı. Vakit de bayağı ilerlemişti. Pencereden dışarı izlemeye koyuldu. Hava soğuktu ve küçücük bir kuş yavrusu yiyecek aramak için çabalıyordu. Tam bir kırıntı bulmuştu ki başka bir kuş minik kuşun yemini kapıverdi. Cici çok üzülmüştü. Hemen mutfağa koşup börekten bir parça kopardı ve pencerenin önündeki minik kuşa verdi,
Ispanaklı börek beğenir misin bilmiyorum.
dedi. Minik kuş hemen yiyeceği kaptı. Çünkü günlerdir açtı. İştahla yedi.
Teşekkür ederim Cici. Bu hayatımda yediğim en güzel ıspanaklı börekti.
Dedi. Cici şaşırmıştı. Ispanaklı börek güzel olabilir miydi? Cici bu sırada karnının zil çaldığını duydu. Acaba bir ısırık alsa mıydı? Ufak bir ısırık aldı. Yavaşça çiğnedi ve yuttu. Aman Allah'ım, bu ne kadar da lezzetli bir börekti. Cici 1-2 dakikada 3 dilim böreği gömüvermişti,
Ispanak meğerse ne güzel bir sebzeymiş
diye düşündü ve aklına İpeki teyzeyi üzdüğü geldi,
Neyse, yarın gönlünü alırım elbet onun.
dedi.
La la la, la la la, hayat ne güzel, hayat ne güzel.
Cici'nin annesi sabah uyandığında ıspanaklı böreğin azalmış olduğunu fark etti. Acaba Cici yemiş olabilir miydi? Cici odasında ağzının kenarındaki ıspanaklarla mışıl mışıl uyuyordu.
Cici o gün bir şey daha öğrendi. Yemek seçmek çok yanlıştı. Her şeyden önce yiyeceklerin tadına bakmalı, öyle karar vermeliydik. Bizim beğenmediklerimiz başkalarının hayali olabilirdi.
Öğrenince hayat 7 yaşındaki bir uğur böceği için hiç de sıkıcı değilmiş.